Yunanistan Cumhurbaşkanı Sakellaropulu geçtiğimiz günlerde uluslararası anlaşmalar gereği üstünde askeri uçağın dahi uçamayacağı adaya dört adet F on altı jeti refakatinde orduya ait helikopterlerle gitmişti. Yunanistan bu hamleyle hem yasakları deldi hem de Türkiye'nin sabrını taşırdı. Bu büyük hatayı neden yaptıklarını bilmiyorum ama bu hatanın altında kalmayacağımıza eminim. Türkiye, Doğu Akdeniz'deki haklı mücadelesini sürdürürken özellikle Rum ve Yunan basınında kışkırtıcı ve tehditkar haberler gelmeye devam ediyor. Yunanistan Cumhurbaşkanı Katerina Sakellaropulu verdiği söyleşide Kıbrıs ve Yunanistan'ın birliği iki ülkenin Avrupa Birliği üyesi olarak egemenliklerini korumak için koordine olması zorunlu ihtiyaçtır dedi. Türkiye'yi saldırganlıkla suçlayan Sakellaropulu'nun bu tavrı A B üyesi devletlerin egemenliğine ve egemenlik haklarına yönelmekle kalmayıp bölgedeki barış ve güvenliği de tehdit ettiğini öne sürdü. Rum medyasında Alithia gazetesi Sakellaropulu'nun söylediklerini Yunan Cumhurbaşkanı Katerina Sakellaropulu Yunanistan ve Kıbrıs hakkında konuştu başlığıyla verdi. Küstah ifadelere yer veren haberde, hedef adadaki Türk işgaline son verilmesi için müzakerelerin Birleşmiş Milletler çerçevesinde yeniden başlamasıdır denildi. Sakellaropulu, geçtiğimiz günlerde uluslararası anlaşmalar gereği üstünde askeri uçağın dahi uçamayacağı adaya dört adet F on altı jeti refakatinde orduya ait helikopterlerle gitmişti. Yunan medyası ise Türk savaş uçaklarının Sakellaropulu'nun Meis ve Karaada'ya gitmek için bineceği helikopteri rahatsız edebileceklerini iddia etmişti. To Vima gazetesi bu ziyaretin Yunanistan-Türkiye krizinin ortasında tehlikeli olduğunu ileri sürdü ve Türk savaş uçaklarının Yunanistan Cumhurbaşkanı'nı taşıyan askeri helikopteri taciz etme girişiminin Yunan Hava Kuvvetleri tarafından engellendiğini iddia etti. Fransa ve Yunanistan'dan Türkiye'ye yönelik yeni tehditler peş peşe sıralanırken, Güney Kıbrıs'ı ziyaret etmeye hazırlanan Yunanistan Cumhurbaşkanı Sakellaropulu yine çizgiyi aştı. Türkiye'yi Kuzey Kıbrıs'ta işgalci ilan eden Sakellaropulu, Türkiye buna son vermeli, kapsamlı çözüm böyle sağlanır dedi. Her fırsatta Türkiye'yi hedef alan Yunanistan Cumhurbaşkanı Sakellaropulu, Türkiye'nin tavrı Avrupa Birliği üyesi devletlerin egemenliklerine ve egemenlik haklarına yönelmekle kalmayıp bölgedeki barış ve güvenliği de tehdit ediyor ifadelerine yer verdi.
Yunanistan'ın tahriklerini hiçe sayan Sakellaropulu, Türkiye ile diplomasi yolunu izliyoruz ve iyi komşuluk ilişkilerine mutlak saygı duyuyoruz. Ancak Türkiye'nin herhangi bir meydan okumasını göğüslemeye ve cevap vermeye her an hazırız açıklamasında bulundu. Güney Kıbrıs'a üç günlük ziyarette bulunmak üzere Güney Kıbrıs'a gidecek olan Sakellaropulu, Rum Haber Ajansı'na konuştu. Sakellaropulu açıklamalarını şu sözlerle sürdürdü. Adadaki Türk işgaline son verilmesi ve Kıbrıs sorununun herkes için bağlayıcı ve mümkün olan tek zeminde Birleşmiş Milletler'in ilgili kararları ve Avrupa Muktesebatı'nın Kıbrıs Cumhuriyeti hükümranlığının tamamında uygulanması zemininde kapsamlı çözüm bulunması maksadıyla müzakerelerin Birleşmiş Milletler çerçevesinde yeniden başlamasını başarmak için Kıbrıs siyasi liderliğiyle sürekli işbirliği içindeyiz. Şimdi Doğu Akdeniz'de dönen ayak oyunlarını Ergün Diler'in analiziyle sizlere anlatacağım. Hemen hemen her ülkedeki büyük şirketler o ülkenin koruması altındadır. Şaşılacak bir şey değildir bu. Siyasi konularda da durum farklı değildir. Bazen şirketler ülkeleriyle, bazen de büyük güçlerle oturur kalkar. Bu güçler bazen ön açarlar, bazen de verdikleri desteklerin karşılığını isterler. Çok örnek var bu konuda. Mesela A B D patentli bir şirketin taşıyıcısı olan şirketler, dünya üstünde o büyük marka ve markanın ait olduğu ülkeyle uyumlu çalışırlar. Alman Siemens için de, İtalyan Fiat için de, Fransız Peugeot için de, General Motors için de aynı şeyler geçerlidir. Ya da Rus Gazprom, fark etmez. Bu işin siyasi penceresinden bakalım, kırmadan, incitmeden. Yine uzanacağımız adres Akdeniz. Amerika Birleşik Devletleri'nin Kıbrıs planı pandemi nedeniyle aksamaya uğrasa da devam ediyor. Kıbrıs adası dünyanın en önemli kara parçalarından biri olacak. Tabii bunun için para gerekli. Dünyanın en büyük yüz şirketi bu büyük projeye destek veriyor. Tabii ki Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ve Güney Kıbrıs Rum kesimi iki ülke. Kuzey Kıbrıs tanınmasa da Türkiye'nin varlığı ada üstündeki planları yavaşlatıyor. Dışarısı istediğini yapamıyor. Ancak pandemi sonrası ilginç bir gelişme yaşandı. Kıbrıs'ın tek bir ülke olması için pandemi sonrası yine düğmeye basıldı. Washington'a uyumlu anayasa için girişimler hızlandırıldı. yedi ila sekiz yıllık çalışmada tamamlandı. Bu arada kısa bir süre önce Kıbrıs merkezli bir tartışma vardı. Nisan ayında İngiliz The Guardian gazetesine konuşan Kuzey Kıbrıs Cumhurbaşkanı Akıncı, Kuzey Kıbrıs'ın Türkiye'ye bağlanma konusu Türkiye'nin çıkarlarına aykırıdır. İkinci bir Tayfur Sökmen olmayacağım dedi. Tepkiler üzerine açıklama yapan Akıncı şunları sıraladı. Kıbrıs Türk halkı çok büyük bir oranda Rum tarafına azınlık olmayı ya da Türkiye'ye sürekli bağımlılık içinde yaşamayı istemiyor. Esas olan Kuzey Kıbrıs'ın iki eşit kurucu devletten birine dönüşerek federal çatı altında ve uluslararası hukuk içinde hak ettiği saygın yeri almasıdır. Devam.
Cumhurbaşkanı Akıncı belki bilmiyor ama tek Kıbrıs projesi Türkiye'de çok konuşulan Amerikan Büyükelçisi Ricardo'nun bir kurgusuydu. Bunu çok istiyor ve bunun için de çok çabalıyordu. Erdoğan'ın hastalığı sırasında Hilton Oteli'nde gazetecilerle gizli görüşme yapıp sağlık toto oynayan Büyükelçi, Kıbrıs için de boş durmuyordu. Şimdi isimlere girmek istemiyorum ama pek çok büyük Türk şirketinin patronlarıyla özel görüşme yapmıştı. Aklınıza ne kadar büyük şirket geliyorsa tamamına yakını bu görüşmelerin içinde vardı. Hepsiyle tek tek Kıbrıs konusu görüşüldü. Destek istendi. Büyük çoğunluğu destek sözü verdi. Mesela şimdilerde hayatta olmayan bir patronu ikna edememişti. Çok büyükler içinde yer alan yirmi büyük şirket tek Kıbrıs için Francis Ricardone'ye söz verdi. Yine büyüklerden biri olan ancak kendi içinde sermaye bölünmesi yaşayan ailenin de önemli üyeleri bu plana destek vereceklerini açıklamıştı. Ancak şimdi hayatta olmayan patronsa böyle sonu belli olmayan ve riskler barındıran plana ilk etapta dahil olmak istemediklerini Francis Ricardone'ye bizzat söylemişti. Daha sonra A B D Ankara Büyükelçisi olan John Bass de birçok kez aynı isimle bir araya gelse de yüzde yüz anlaşma sağlanamamıştı. Patronun Washington'a yakın olduğu bir gerçek gibi dursa da onların her sözüne evet demeyen bir yapıya sahipti. Tabii A B D ile ters düşen patron vefat ettikten sonra yerini dolduran aile üyeleri diğer patronlar gibi davrandı ve aradaki buzlar eridi. Londra ile Washington ortaklığına inanıyorlardı. Aile büyükleri zaten Francis Ricardone'nin teklifine ilk andan itibaren olumlu yaklaşıyordu. Sadece garanti istiyordu. Belki de John Bass o garantiyi verdi. Bu bilinmez ama kapalı kapılar ardında tek Kıbrıs planına destek büyüyordu. Her ülke iş adamları önemlidir. Türkiye'de ise daha önemli. İsimleri açıklamasam da bu plana bu kadar destek veriliyorsa birileri de kendince Kıbrıs için artık son rötuşları yapıyordur. Akdeniz'in merkezde olduğu bir yeni dünya. Kıbrıs adası da paha biçilemez konumda kalıyor. Washington, Akdeniz'de büyük güç olmak istiyor. Bunu Fransa'da, İngiltere'de, Almanya'da biliyor. Asıl sorun Amerika Birleşik Devletleri'nin Türkiye'de yaşadığı gerilim. Engel olan Türkiye yani. Her şeye rağmen, herkese rağmen. Bu gerilim olmasaydı büyük bir plan önceden tamamlanırdı. Bu yorumu çok yapan insan var. Şimdi zaman hızla akıp gitse de, dünya pandemi paniğiyle güne başlasa da Akdeniz'in sıcaklığı artık her yerde hissedilmeye başlandı. Körfez ülkeleriyle İsrail arasındaki anlaşmada Akdeniz merkezli yapıldı. Arkada yine Washington vardı. Körfez ülkelerinin İsrail'le yakınlaşması Ankara'yı bölgede yalnızlaştırma hedefi güdüyordu. Önümüzdeki yıl itibariyle en çok konuşacağımız diğer konu da Sevakin Adası olacak. Sudan'ın kuzeydoğusunda Kızıldeniz'in batı kıyısında yer alan Sevakin yıllardır stratejik ve hayati öneme sahip.
Bugün itibariyle Sevakin'de patron Türkiye. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri Avrupa Birliği'nin bu adayla ilgili çıkışlarını bekliyor. Ardından da Washington çözüm odaklı olduğunu iddia ederek konuya dahil olacak. Washington'da devlet kararlarının alındığı odalarda birinci konu Akdeniz ve Kıbrıs Adası, ikinci konuysa Sevakin. Her iki bölgede de Türkiye başrolde. Washington o nedenle Türkiye ile yakınlaşmak yerine karşı karşıya gelmeyi tercih etti. Düşünebiliyor musunuz? A B D başkanlık seçiminin merkezinde Türkiye yer alıyor. Bu ilk kez oluyor ve bir daha olması da ihtimal dahilinde değil. Şimdi Türkiye önündeki seçenekleri iyi değerlendirip doğru kararlar almak zorunda. Bu, Türkiye'nin yüz yıllık geleceğini de şekillendirecek. İçeride bazılarının hala Ankara'nın çabasını ve savaşını anlamakta zorlanması beni şaşırtıyor. Çıplak gözle görülen bu mücadele nasıl oluyor da Ankara bulvarından görünmüyor ya da bilmediğimiz başka dengeler mi var? Ama net olan içerideki çıkarlarımız konusunda tek parça olmadığımız ve bunun da dışarısı için çok büyük bir avantaj olduğu gerçeği. Kıbrıs, Akdeniz'deki uçak gemisi. Herkes kontrol merkezine girmek, komutayı ele geçirmek istiyor ve isteyecek. Önümüzdeki dönemde bunu yaşayacağız. Ya siyasi oyunlarla ya da zor kullanarak. Türkiye bu metotların hepsine hazır. Bunda sorun yok. Ama içerideki yabancıyı anlamaya odaklı kafa çok. Sorun da bu. Böylelikle bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.